Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda ise LCD ekran çalıştıracağız. O zaman ne bekliyoruz, başlayalım. Öncelikle şurada gördüğümüz bağlantıları yapacağız. O zaman başlayalım. İlk öncelikle GND'yi Arduino üzerinde GND'ye takıyoruz. UCC'yi ise Arduino üzerinde 5 volta takıyoruz. SDA'yı da Arduino üstünde gördüğümüz SDA yazan yere takıyoruz. En son olarak SCL'yi Arduino üzerinde hemen SDA'nın yanındaki SCL'ye takıyoruz. Evet. Şimdi UNO'yu bağlayalım. Evet, çalıştırdık. Arkadaşlar, siz bunu Arduino programı veya mBlock o tür uygulamalarla buraya yazı yazabilirsiniz. Ben burada sadece çalıştırmayı gösteriyorum. Siz istiyorsanız kod yazabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi çalıştı. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.